Bu kim?
Enişteciğim nişanlım. Kendisi imtihana hazır. Çak Murat.
Murat yavrum, sene kaç?
iki bin yirmi bir.
İnsanlık yerinden kalkmadan ta nerelere kadar gidiyor?
Mars'a.
Ben yerimden kalkmadan senin yanına nasıl geldim?
Hologramla.
Peki ben banka müşterisi olmak için neden şubeye gitmek zorunda kalıyorum hala?
O iş çözüldü efendim.
Nasıl çözdünüz canım?
Ne görüyorsunuz burada?
B B V A.
İşte o hayaliniz bu dört harfte gizli. Çizin hayalinizi.
Hologram o. Çizemez.
Garanti B B V A, Garanti
Ne çizdiniz?
Ayaklarını uzatmış, keyfi yerinde bir insan.
Heh, şimdi o insan temassız müşteri olma teknolojisiyle anında Garanti B B V A'lı olabilir. Buyurun efendim. Buyurun Garanti B B V A mobili indirin. Kişisel bilgilerinizi girdikten sonra kimliğinizi okutun, görüntülü görüşme yapın. Kolayca Garanti B B V A'lı olun.
Çok etkilendim doğrusu.
Ben de sizden efendim.
Ben teknolojiyi kastediyorum yavrum.
Şubeye gitmeden temassız müşteri olma teknolojisiyle Garanti B B V A'lı olun, iki yüz elli liraya varan bonus kazanma fırsatı yakalayın.
Garanti B B V A.